Bu yaşanan illetin, yaşanan hastalığın, yaşanan problemin bilimsel boyutları var. Biz bunun bilime karşı değiliz. Ama bilimsel boyutlarının dışında bu işin manevi sebepleri ne? Bu iş neden kaynaklandı? Bir problem neden kaynaklandıysa çözümü de oradandır diye düşünüyoruz. Bu işin manevi boyutlarının daha hakikaten değerlendirilmesi gerek. Toplum ve e, siz haber programlarında, tartışma programlarında çok sık değerlendiriyorsunuz. Herhangi bir yanlışlığı, işte toplumun içerisinde düştüğü bunalımları, krizleri, kavgaları, ne dersiniz adına? Şu anda Türkiye'de işte virüs meselesinden dolayı bunlar konuşulmuyor ama on bir on ikili yaşlara düşmüş ahlaki problemlerle karşı karşıyayız. İlkokul çağının altındaki çocuklarımızda oyunlar aracılığıyla büyük bir ifsatla karşı karşıyayız. Tarifi mümkün olmayan, ekranlardan da ifade etmekten imtina ettiğimiz, utandığımız, çekindiğimiz bir sürü ahlaksızlıklar var. Bunu her birimiz biliyor toplum açısından, internetler vesaireler aracılığıyla birlikte. Şimdi bu yaşananlar bu toplumu bu hale getirdiği konusunda kimse niye bir şey demiyor? Niye bunlar konuşulmuyor? Niye bununla alakalı bilimsel bir kurulumuz oluşturulmuyor? Ben bunları hiç anlamış değilim. Bu virüs meselesiyle birlikte bunun manevi boyutlarının da olduğu kanaat içerisinde inancımızın ortaya koyduğu hususlardan uzaklaşırsak, Rabbimizin ortaya koyduğu, Sünnet-i Resulullah'ın ortaya koyduğu ölçülerden uzaklaşırsak toplumun dengesi bozulur. Ayet-i kerimede ifade edildiği gibi ekinin ifsadıyla birlikte birçok dengeler ortadan kalkar. Kıyıya vuran aylan bebeğin hesabı nasıl sorulacak? Nereden çıkacak bunlar? Suriye'de on milyon insan tarumar edilmiş. Herkes kafasına göre o toprakların içerisinde binlerce insanı katlediyor. Şimdi buradaki bunun hesabı nereden çıkacak? Bu ahlaksızlıklar şimdi televizyonlarda şu ya aklımız eriyor mu? Yani şimdi dün Twitter'da hashtag gündeminde o kadar ahlaksız başlıklar vardı. Neden kaynaklandı bu? İzletilen, bizim televizyonlarımızda izletilen bir diziden dolayı bu ahlaksızlık gündeme geliyor. Şimdi bunun hesabı nasıl sorulmuş olacak? E ondan sonra ya iş sadece efendim böyle bir, bir virüs çıktı, bunun bilimsel boyutları. Bu doğru, bilimsel boyutları var. Ahlaktan uzaklaşılan boyutlar, maneviyattan uzaklaşılan boyutların da karşımıza getirdiği bazı hususlar var. Bu noktadaki tedbirlerin alınması gerek.